Çok fazla selam var. Yine üzerimde kalmasın.
Aleykümselam.
Şimdi isim isim hepsini zikredemem ama her gittiğim yerde bunu her hafta söylüyorum ama hem soru var hem de size inanılmaz bir şekilde selamlarını, sevgini iletiyorlar.
Aleyhim esselam. Evet.
Allah razı olsun diyorlar bütün izleyicilerimiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bizim orada hem getiren hem gönderen sağ olsun derler. Sizde de derler mi?
Tabii ki.
Hem gönderenler sağ olsun hem de siz sağ olun. Allah razı olsun. Getiren sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Hocam bir sorular soruyorlar ki yani o soruları ben böyle bir süzgeçten geçirip inşallah bir hafta sadece bana sorulan soruları size sorsam herhalde 3-4 program yetmez.
Evet. Evet. Evet.
Çok fazla merak ettikleri var insanların.
Allah Allah.
Din adına, dinimiz adına, Müslümanlık adına, İslam adına.
Eyvallah.
Mesela bugün şöyle sohbetimizi şöyle bir açmak istiyorum hocam.
Eyvallah.
İlahi adalet diye bir kavram var.
Hı. Evet.
Hepimiz buna inanıyoruz. Allah'ın tabii ki bir adaleti var.
Amenna. Amenna.
Ama biz şunu istiyoruz ve şunu göremeyince bazen böyle şeye düşüyoruz. Hani kötülük yapan bir insan veya kötülük yapan milletler var. İşte İsrail'in Gazze'ye uyguladığı gibi veya işte başka milletlerin mazlumlara uyguladığı gibi veya kötülük yapan bir insan.
Evet.
Biliyorsun ki adam kötü, kalbi kötü, iyilik düşünmeyen biri, kazandığı para haram ama çok iyi şartlarda, çok iyi mevkilerde.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ve biz istiyoruz ki Allah hemen cezalandırsın.
Hı hı.
Ama onun cezası bazen hemen oluyor, bazen uzun yıllar sonra artık ömrümüz yeterse görüyoruz. Bununla ilgili bir ayet veya bununla ilgili bir hadis var mı hocam? Bu ilahi adaletle ilgili.
Eyvallah Alişan kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Çok yine her zaman olduğu gibi çok özel ve güzel sorular soruyorsunuz.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de ekranları başında bizi dikkatle takip eden kardeşlerime hürmetlerimi, saygılarımı arz ediyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı cumalar diliyorum. Hem sizlerin hem onların geçmişlerine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Şöyle bir ifadeyle başlasak yanlış olmaz diye düşünüyorum Alişan kardeşim benim. Biz Cenab-ı Allah'a bizim isteklerimizi yerine getirsin diye iman etmeyiz.
Tabii ki.
Biz İslam dinini bütün isteklerimiz yerine gelsin, istemediklerimiz de yerine gelmesin. Bir diğer ifadeyle sevdiklerimiz hep nimetler içinde yüzsün, sevmediklerimiz de hep belalar içinde yüzsün, orada düçar olsun diye iman etmeyiz. Biz Allah'a, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durmak için efendim iman ederiz. Dolayısıyla bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Bu iyi bir prensip. Bu tabiri caizse yani bir evin ana iskeleti, ana direği budur. Bu direği eğer sağlam atarsak etrafını doldurmamız kolay olur. Etrafındakiler yıkıldığında bu yıkılmaz yine. Bu ana prensiptir. Şimdi bir diğeri de iyi insanlara efendim mükafatlar verilmesi, güzellikler verilmesi Allah'ın uhdesinde olan bir şey. İnsanların da değil.
İyi olmayan zalim insanları cezalandırmak, kötüleri cezalandırmak da gene Cenab-ı Hakk'ın uhdesinde. Gene bizim şeyimizde değil. Dolayısıyla bunları konuştuğumuzda aslında Cenab-ı Hakk'a ait olmuş olan, yani onun penceresinden efendim görünen şeyleri biz kendimiz görmeye çalışıyoruz. Ama buna rağmen insan ne yapıyor? İnsan merak ediyor. Veya insan bir zulme düçar olduğunda efendim mesela meta nasrullah diyor. Allah'ın yardımı ne zaman? Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Yani müminler, Müslümanlar efendim öyle bir duruma düştüler ki yani mesela Uhud'da özellikle falan düştüğünde o savaşta, o hengamede insanlar dediler ki meta nasrullah. Yani bizim söylediğimizi her insan, insan olan beşer olması hasebiyle sorar. Yani niye soruyorsun bunu? Bu Allah'ın efendim
Bileceğim.
Allah'la ilgili bir şey, Allah'ın indinde olan bir şey. O ne zaman dilerse o zaman yapar deseniz de insan sorar.
Evet.
Meta nasrullah der. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek der. Mesela bugün efendim okuduğumuz Hac suresindeki ayet-i kerimelerde var. Ve yesta'cilûneke bil azab. Hatta şöyle yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani insanlara bakın iyi insan olun, güzel insan olun, ahlaklı insan olun. Birbirinizi seven, birbirinize yardım eden insanlar olun. Zulmetmeyin. Yoksa Allah'ın azabı gelir sizi yakalar dendiğinde onlar da Peygamberimizle bu vadeyi böyle gelmediğini gördükleri için Peygamberimizle alay edercesine hadi getir bakalım derler.
O zaman da vardı böyle şey.
Tabi tabi. O zaman da diyor Kur'an-ı Kerim وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللّٰهُ وَعْدَهُ. Yani azabın gelmesi hususunda yani azabı hak edenler, azaba müstahak olanlar bile azap gelmeyince hadi getir bakalım deyip alay ediyorlar. Ama Allah vaadinden dönmez. Orada çok enteresan bir ifade var Alişancığım. وَاِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Bu ayetin bir parçasıdır. Allah indinde bir gün insanların saydığı efendim 1000 yıl gibidir.
Of.
Bak Cenab-ı Hak bir gün sabretse, mesela onu cezalandırma hususunda bir gün sabretse insanların saydığı 1000 yıl.
1000 yıl sonra.
Bir saat sabretse 40 yıl.
Neredeyse
Değil mi? Evet. Neredeyse 40 yıl, 41 yıl. Ha, o zaman oraya yoğunlaşmamak gerekiyor. Biz mesela yaptığımız iyilikleri önce o iyiliklerin hazzını, tadını almak için kendimiz yaparız. Tabiri caizse mutlu olmak için, huzurlu olmak için. Yani yaptığımız bir iyilikten huzur duyarız biz. Mesela insan ne yapıyor? Annesine babasına iyilik yapıyor ama ona bir karşılık beklemeye başlıyor. Karşılık beklemeye başladığı an o karşılık gelmeyince agresifleşiyor. Sonra sağa sola sataşmaya başlıyor. Geçen hafta konuşmuştuk mesela.
bir sabah.
5 kardeşiz diyor. Onlar bakmıyor ama ben bakıyorum falan gibi bir havaya giriyor. Bir atmosfere giriyor. Allah muhafaza eylesin. Bunun için ilahi adalet dediğimiz şey tecelli eder.
Bu dünyada da tecelli eder, örnekleri var. Cenab-ı Allah orada kezzebet kablehum kavmu Nuhin diyor. Nuh kavmi de yalanladı. Lut kavmi de yalanladı. Neler yaptı? Ashab-ı Medyen yalanladı. Birçok kavimleri örnek veriyor. Musa da yalanlandı. Musa da yalanla itham edildi. Yalan konuşuyor diye efendim birçok şeyle itham edildi. Ama feemleytu lil kafirine. Yani ben o kafirlere bir mühlet verdim. Ama thumme ahaztuhum. Onları sonra yakaladım ama öyle bir yakalama ki o. Allah muhafaza eylesin.
Peki şu günah mıdır hocam?
Bizim
Şöyle düşünmek. Biliyorsun ya onu, tanıyorsun ya onu. Niye ben böyleyim de o öyle Allah'ım? Niye işte ben, hep biz çünkü madden düşürürüz ya böyle şeyleri. Maneviyat çok fazla düşünmeyiz. Hani o niye benden çok zengin, ben bu kadar iyiyim, ben bu kadar işte helal kazanmaya çalışıyorum, ben bu kadar işte çoluğuma çocuğuma bakıyorum, akrabalarıma yardım ediyorum. Niye Allah ona vermiyor da bana şey veriyor da bana vermiyor? Bu günah bir şey değil mi aslında?
Bence günah. Ama yine insan olmasa hasebiyle gene insanın aklına gelir ve sorar. Şimdi onun da örneği var. Alişancığım, Kur'an-ı Kerim'in yani birçok güzel özellikleri var. Yani bizi yola getirmeye dair. Ve çok basit, kolay, net görebileceğimiz. Ama bence bize en çok katkı sağlayan geçmiş milletlerin yaptığı o hataları net bir şekilde önümüze getirmesi veya onların söylemlerini veya zalim bir insanla mazlumun mücadelesinde o mazlumun yaşadıkları veya şöyle söyleyeyim, kötüyle iyinin mücadelesinde o iyinin ifadeleri, onları hep önümüze getiriyor.
Onların son.
Yetmedi, Kur'an-ı Kerim'de bunlar önümüze gelirken ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamında, yani Peygamberimizin o 60 küsür yıl yaşadığı ömründe bir insanın yaşayabileceği her türlü olumsuzluğu ve her türlü olumlu hali Peygamberimiz yaşamıştır. Yani orada örnek baktığınızda görürsünüz. Aynı şekilde sahabe efendilerimiz de öyle. Yani orayı çok iyi okumamız gerekiyor. Şimdi siz söyleyince aklıma ayet geldi mesela. Yunus suresinde bir ayet-i kerime var. Sizin sorduğunuz soruyu Musa aleyhisselam da şey yapıyor, soruyor. Diyor ki ve kâle Musa Rabbena. Firavun'la mücadele ediyor. Ama Firavun'un elinde o kadar şeyler var ki. Hazineler var, güçler var, ordular var, silahlar var. Ama Musa aleyhisselamın elinde hiçbir imkan yok. Oysa diyor ben senin peygamberinim diyorum ya Rabbi. O senin düşmanın. Ve şöyle diyor. Ya Rabbi diyor bu Firavun'a ve adamlarına diyor. O kadar zinetler verdin ki, o kadar efendim saraylar, efendim kervanlar, hanlar, hamamlar, her şeyi verdin. Ordular, silahlar verdin ki ya Rabbi. Niye verdin ya Rabbi diyor. Bu anlamda aslında o bizi anlatıyor bak. Yani Alişan'ı anlatıyor, Osman'ı anlatıyor, o sorduğun soruyu anlatıyor.
Şu an sordum soru.
İnneke âteyte fir'ane zineten ve emvâlen fil hayâtidna Rabbena liyutillu an sebilik. İnsanları senin yolundan çıkarsınlar diye mi verdin ya Rabbi diyor.
Ve ondan sonra beddua ediyor. Mevlana Kerramallahu Vece der ki Musa Aleyhisselam bir peygamberdir. Aynı dönemde peygamber olan abisi Harun vardır.
Evet.
Harun Aleyhisselam diyor ki bu Firavun'a diyor Musa beddua etti. Musa Aleyhisselam beddua etti ona. Rabbena tmis ala emvalihim veşdud ala kulubihim felâ yu'minu hattâ yeravul azâbe lelim. Yani ya Rabbi ona böyle ağır şekilde beddualar etti. Yani malını yerle bir et ya Rabbi. Her şeyini yok et ya Rabbi diye dua etti. Efendim helak et ya Rabbi diye dua etti. Musa Aleyhisselam peygamber. Harun Aleyhisselam da peygamber. O da amin amin diye şey yaptı. O duayı mukabelede bulundu. Mevlana diyor ki tarihte bunlar kayıtlıdır diyor. Yani 30 sene sonra, 40 sene sonra Firavun'un belaya düçar oldu diyor.
İşte az önce söylediğiniz şey.
Bir musibete düçar. Az önce söylediğim şey. Onun için ilahi adalet ne zamanla yoğunlaşmak yerine ben şu anda ne yapabilirim'e yoğunlaşmak gerekiyor. Onun için eskilerimiz şöyledir Alişancığım. Mesela bir şey daha çok öne çıkarıyoruz. Bu öne çıkardığımız şeyle çocuklarımız hızla İslam'dan, hızla efendim Allah inancından uzaklaşıyorlar. Nedir o? O da şu. Allah imtihan ediyor bizi şu anda. Allah Filistin'deki insanları imtihan ediyor. Bakalım imtihanları geçecek mi, geçemeyecek mi? Böyle bir ifade Kur'an-ı Kerim'de de yok. Hadis-i şeriflerde de yok. O imtihan kavramı var ama buraya dair değil Alişancığım, buraya dair değil. Bak biz çocuklarımıza öyle diyerek Allah bizi imtihan ediyor. Yani gidiyor bir yere kazanamıyor vesaire falan. Bu bir imtihandır falan. Allah imtihan etmez. Allah imkan verir der eskiler. Allah imkanları ortaya koyar. Sen o imkanları kullanmakla, o imkanları geliştirmekle, o imkanlarla beraber bir şeyler yapmaya çalışmakla mükellefsin. İmtihanla alakalı bir mükellefiyetin senin yok. Onun imtihan mı değil mi, imtihandır bu deyip de böyle özellikle bunu kabullenip bir şey yapmama gibi bir yola girme ya da daha çok tehlikelisi mesela geçen evde konuşurken benim oğlum da bana söyledi. Yani Filistin'e dair bir şiir yazmış. O şiirde böyle baktım ben haşa sümme haşa isyan kokuları var. Niye dedim bunlar böyle oğlum deyince dedi ki baba yani sen olanları görmüyor musun dedi. Yani bu nasıl imtihan dedi. Orada ben dank etti, dedim ki oğlum bak bunlar bizim şey yaptığımız şeyler. Onları şu anda imtihan ediyorlar. Bakalım geçecekler mi geçemeyecekler mi? Diğer Müslümanlar imtihana girmiyor. Arakan'dakileri imtihan ediyor. Efendim sen Filistin'deki Gazze'dekileri imtihan ediyor. Efendim Suriye'dekileri imtihan ediyor. Böyle değil. Bizim görevimiz, işimiz de bu değil.
Aynen.
Biz var olan imkanlarla alakalı Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu imkanlara yoğunlaşma, onları kullanmayla alakalı aklımızı yoracağız. Ama insan insandır. Bazen efendim daralır, Rabbine dua eder. Sallallahu aleyhi ve sellem de daraldığında dualar etmiştir. O dualar kabul olmuştur. Bazen beddua ettiği de olmuştur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Çok nadiren de olsa.
Efendim ettiği beddualar vardı sallallahu aleyhi ve sellemin. Ama Peygamberimiz şöyle yapmadı. Niye şu anda yapmıyorsun? Haşa.
Allah korusun.
O yapmadı. Onun için ilahi adaletin tecelli edeceğine dair mümin kesinlikle bir sağlam bir inanç içinde olmalıdır. Ama bu ne zaman gibi o da Allah'ı imtihan etmeye kalkarsa, Allah onları imtihan ediyorlar diyenlere ben de Allah'ı imtihan ediyorum der gibi haşa sümme haşa bir atmosfere, bir havaya girerse elinde var olanları kaybettiği gibi geleceğini de kaybedebilir.
Allah.
Allah muhafaza eylesin Alişancığım.
Allah korusun.
Canım kardeşim benim. Ama ilahi adalet tecelli edecek.
Var.
Tecelli edecek. Biz buna iman ediyoruz.
Bu dünyada da öbür dünyada da.
Ayet-i kerimeler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı bunu gösteriyor.
Allah öbür.
Bu dünyada da, ahirette de zaten efendim inşallah biz iman edenlerin tarafında oluruz da Cenab-ı Hak bizi muhafaza eyler.
İnşallah. İnşallah.